Haftanın ilk gününden Bitay YouTube kanalından herkese merhabalar. Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde günü değerlendireceğiz ve programımız başlıyor. Merhabalar Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşah Hanım, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şöyle hafta sonunu güzel geçirdik aslında kripto piyasası adına da. Ee, ufak ufak geri çekilmeler oldu ama nihayetinde on dokuz bin ve yirmi bin bandında e, testere dediğimiz tabiri caizse ufak ufak dönüşlerle bir hafta sonu geçirdik. Son e, fiyatlamaları şöyle bir yönetmenimden isteyeceğim. Evet, baktığımız zaman Bitcoin on dokuz bin dolar seviyesinde, yine Ethereum'da bin üç yüz dolar seviyesinde. Şöyle genele baktığımız zaman evet kıpkırmızı duruyor e, tablo, fakat ufak bir geri çekilme var. Bunun nedenlerini konuşacağız. Cuma günü programı bıraktığımızda Alper, tarım dışı istihdam verilerini bekliyorduk. Saat üç gibi tarı, e, istihdam verilerini alacağız dedik ve beklentinin üzerinde e, bir rakam çıktı. iki yüz elli bin artış bekleniyordu. iki yüz altmış üç bin kişi artış gösterdi. Sen nasıl değerlendireceksin? Tarım dışı istihdamla birlikte piyasalara yansımaları neler olacak bu rakamların?
Şimdi öncelikle geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yine yoğun veri akışının olduğu bir haftaydı ve en önemli veri Cuma günü tarım dışı istihdamdı.
Evet.
Genel olarak haftaya baktığımızda ilk önce olumlu bir fiyatlama vardı. Pazartesi, salı yine sizlerle konuştuk. Orada büyümeye yönelik kötü veriler e, A B D'de olumlu fiyatlandı. Hani diyoruz ya bu, bu iki üç haftadır sıklık, sıklıkla kullanıyoruz.
Evet.
Kötü veri, iyi fiyat, iyi fiyat.
Orada bir ters korelasyon oldu.
Aynen.
Kötü veri iyi fiyat, e, iyi veri kötü fiyat şeklinde bir dalgalanma var. Çarşamba gününden itibaren de e, istihdam piyasasında ilk önce özel sektör, ardından da tarım dışı istihdam, ikisi de güçlü geldi Amerika'da. Cuma günkü özellikle tarım dışı istihdam çok önemli. Yani Fed'in kararlarını verirken en çok dikkat ettiği, yani ikinci veri hatta diyebiliriz enflasyondan sonra. E bunun tabii güçlü gelmesi piyasaları, piyasaların üzerinde baskı yarattı ekstra. Hani bir önceki aya göre, yani Ağustos ayına göre geri çekilme var. üç yüz on beşten iki yüz altmış üçe bir geri çekilme var ama e, piyasanın beklediği şekilde bir geri çekilme yok. E, bu da elbette e, Fed'i daha cesur olmaya, daha agresif olmaya iten bir veri ki piyasada böyle algıladığı için e, net olarak hisse senedi piyasalarında ciddi satışlar gördük. Amerika endeksleri e, S and P eksi iki nokta sekiz, hatta Nasdaq eksi dörde varan düşüşler yaşadık ki Bitcoin bu sırada tabii yine on dokuz bin iki yüzün altına gelmedi, sağlam durdu diyebiliriz.
Evet.
Onun haricinde bu hafta enflasyon haftasındayız. A B D'den Eylül, Eylül ayı enflasyonunu alacağız. Haftanın önemli verisi Perşembe günü. Onun haricinde Çarşamba günü yine F E D tutanakları var biliyorsunuz. Bir iki ay önce de yine F E D tutanağını aldığımız gün, e, bizi olumlu fiyatlamadayken oradaki sert ve şahin metinler bizi, e, tam tersi bir, e, fiyat, e, dalgalanması içerisine sokmuştu.
Evet.
Ciddi düşüşler görmüştük. O yüzden, e, yine volatilitenin artacağı bir haftanın içindeyiz. E, bugün ciddi manada çok, e, şey bir gözle görülür bir piyasayı etkileyecek bir veri yok. Yarından itibaren başlayacak A B D'den, şey, özür, özür diliyorum, Avrupa Birliği'nden, e, büyüme ve işsizlik verilerini alacağız. Büyümeyle alakalı öncü gösterge verilerini alacağız. Perakende satış hacim endekslerini alacağız. Ciro endekslerini alacağız. E, Almanya'dan enflasyon gelecek. Ancak en önemli veri tabii ki piyasanın ana gündem odağı. Yani diğerleri daha az belirleyici. Her çarşamba ve perşembe aynen.
Çarşamba ve Perşembe günleri.
Çarşamba günü F E D tutanakları, Perşembe günü de enflasyon akşam açıklanacak. E, pardon, öğleden sonra açıklanacak. Bu iki veri piyasaların şu anda gözü kulağı oldu.
Evet.
E, sekiz nokta üç son veri. sekiz bire düşmesi bekleniyor enflasyonun. sekiz nokta birin aşağısına gelebilecek, e, her türlü rakam piyasalara ciddi manada bir ilaç olacak ve sert yukarı fiyat hareketleri görülebilir her anlamda. Endeks, hisse senedi endeksleri, Avrupa hisseleri, Amerika endeksleri ve tabii ki kripto para piyasasında da görülebilir. Ancak sekiz nokta birin, e, üzerindeki her veri ekstra baskıyı arttıracaktır ve, ve artık biz evet F E D Kasım ayındaki toplantısında, Kasım'ın ilk haftası yanılmıyorsam, e, yetmiş beş baz puan garanti, e, ve bunun fiyatlamasını çok rahat bir şekilde yapacak. Fed'in eli güçlü şeklinde, e, fiyatlamayla karşı karşıya kalabiliriz. Bu haftanın gün-, gündemi böyle olacak.
Evet, e, haftanın başında e, bir nebze olsun e, daha yatay seyirler beklentisi içerisindeyiz. Ama çarşamba ve perşembe Den sonra gelecek olan verilerle birlikte piyasada hareketlilik bekliyoruz.
Evet.
Şimdi hemen şöyle kripto piyasasına dönelim istiyorum. Dediğim gibi biraz önce de gördüğümüz gibi on dokuz bin dolar seviyelerinde seyreden bir Bitcoin var. Aslında uzun haftalardan beri şöyle üç dört haftaya bir baktığımız zaman on sekiz bin yirmi bin bandında testere tabiri caizse dediğimiz rakamlarda iki bin üç bin dolarlık seviyelerin üzerinde sürekli hareket eden bir Bitcoin var. Ee, çarşamba ve perşembe hangi yöne doğru gidebiliriz? Ee, istersen yeni destek ve direnç seviyelerimiz neler olacak bu hafta için onları değerlendirelim Alper.
Tabii değerlendirelim. Az önce dediğiniz gibi e, çarşamba günü ve perşembe günü bir kere volatilitenin ciddi artacağını söylemek lazım. Çarşamba günü akşam saat dokuzda yanılmıyorsam F E D tutanaklarını al-, aldıktan sonra oradaki bazı mesajlar elbette piyasanın, e, böyle cımbızla çekeceği mesajlar olacaktır. Mesela Fed'in seneye faiz taahhütü ne? Ekonomide genel durum nasıl? İşte bununla alakalı mesajlar ile, e, biz tamam Fed, e, şahin yolunda devam ya da büyümeyle alakalı riskler görüyorlar. O yüzden e, biraz daha belki acaba, e, yumuşamaya gidebilirler mi? Gerek söylemde gerek eylemde diye düşünebiliriz. Volatilitenin artacağı kesin. Ancak, e, ne yöne doğru evrileceği, e, mesajlara ve verilere bağlı olacak. Bitcoin'e de evet, e, sıklıkla konuşuyoruz. Hatta son, e, fiyatlama günü ekranımı yansıtıyorum ben şu anda. E, fiyatlamada genel bir değişme yok. Burada beş gündür aslında hemen hemen, e, kırmızı mum yaktığımızı altıncı gün bugün söyleyebiliriz. Ancak çok dar bir bant aralığında. Sırf cuma günü, e, S and P ve Nasdaq'ı unutmayalım. Eksi üç, eksi dörtlere varan, e, eksi iki buçuk ile eksi dört arasındaki fiyatlamalarla kapandı. Hafta sonunu, e, sakin geçiren bir Bitcoin var. yirmi binin aşağısını sarktık. Özellikle tarım dışı istihdam verisi sonrası. E, ancak bu, e, Bitcoin için ciddi bir fiyatlama oluşturmadı. Trendinin aşağısına gelmedi. Çünkü burada uzun vadeli düşen trendimiz biz üstüne çıkmıştık ve şu anda bu düşen trend çok güzel bir şekilde bakın destek olarak korunuyor. Yani hep buraya çarpmış geri dönmüş, çarpmış geri dönmüş. Bugün de itibariyle bunun üstündeyiz ve yatay, yatay anlamda da on dokuz bin seviyesinin korunduğunu görüyoruz. yirmi bin ile on dokuz bin arasındaki fiyatlama, e, çok yüksek yukarı veya yüksek aşağı gelmediği sürece korunacaktır. Enflasyon verisinden bahsediyorum yani. Beklentiden çok sapmayacağı durumda yine bu seviyeler korunacaktır. sekiz nokta birin altına gelebilecek her türlü veri, e, bizi direkt yirmi bin yüz kırk seviyelerindeki dirence ve, e, yirmi bin beş yüz bu aşamadığımız bant aralığına hızlıca bir şekilde atacaktır Bitcoin'i. E, aşağıda ise on dokuz bin tabii ki elbette psikolojik anlamda da teknik anlamda da yatay desteğimiz. Trend desteği de on sekiz dokuz yüz lira, on sekiz sekiz yüz liraya denk geliyor. E, bu seviyelere dikkat etmekte yarar var diye düşünüyorum. Bitcoin'de fiyatlama böyle. Ethereum'a geçeyim. Yine kı-, çok kritik destek seviyelerindeyiz. Burada yükselen takoz olarak işaret etmişiz. Daralan bir üçgen yapısındayız. Eğer bu, e, üçgen yapısı yukarı doğru Kırılmaz ise burada bin iki yüz seksen dolarlar yine bizim destek seviyemiz olarak karşımıza çıkıyor. Biz burada e, yükselen takozun bu düşen e, trendinin üstüne kırmıştık ancak Ethereum'da kalıcı olamadı. Merge'den sonra gerek e, fiyatlama anlamında ve beklenti anlamında e, bir türlü bek-, beklentileri karşılayamayan, pozitif e, fiyatlamaya geçemeyen bir Ethereum var.
Pozitif etkiyi alamadı. Evet.
Bunu görüyoruz. Yaklaşık bir aydır görüyoruz. Burada daha çok dediğim gibi merge sonrası tamam şimdi ne olacak? Beklentisizliği bizi e, herhalde yatırımcıları aşağı doğru satmaya doğru yönelik olarak seyrediyor diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi bin iki yüz, bin üç yüz dolar e, psikolojik anlamda ve altında hemen bin iki yüz seksen bir dolar yatay desteği. Bunlar önemli destek seviyelerimiz. Bunun altına gelmesini e, biz pek beklemiyoruz. Ancak tabii ki Perşembe günkü veriye bağlı olarak eğer olumlu veriler gelmesi halinde e, bu üçgenin de kırılmasıyla yukarı doğru hızlıca bin dört yüz seviyelerine bir hareket Ethereum'da gelebilir.
Evet, şimdi Alper şöyle e, biliyorum ki ben sen dünya genelinde e, tüm enflasyon verilerini çok yakından takip ediyorsun ve e, tüm dünya üzerinde bütün ülkelerde e, artık kimi ülkelerde aslında kalıcı enflasyonun da yaşandığı bir dönemden de geçiyoruz. E, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir dönemde kendi e, yurttaşımız adına e, sence nasıl e, hareket etmeliler, paralarını nasıl korumalılar bu dönemde?
Dediğiniz gibi Türkiye'de son yirmi yirmi beş yılın çok yüksek enflasyonlarında karşı karşıyayız ve insanlar paralarını nasıl koruyabileceğini e, bilemiyorlar ki haklılar da, çünkü özellikle şu anki ekonomik durumda da insanların kaçabileceği bir yer yok.
Evet.
Hani eskiden, yani eskiden dedim ya, bir sene öncesine, iki sene öncesine kadar enflasyon ne kadarsa bankadan o kadar e, mevduat faizi alabiliyordunuz. Ancak şu anki durum öyle değil. T L'de kontrol edilen, yönlendirilen fiyatlar mevcut ve bunlar yanlış fiyatlar. Hani şeyden bahsediyorum. Bir bankaya gidip paranızı yatırdığınızda bugün en fazla yüzde yirmi civarı alabiliyorsunuz.
Evet.
Ama yüzde seksen enflasyon var. Şimdi seksen eksi yirmi altmış. O aradaki altmış ne olacak yani? Bu her türlü sizin fakirleşmeniz bir manada anlamına geliyor. Yatırım yapmadığınız sürece. İşte burada elbette insanlar da ne yapıyor? Ya Borsa İstanbul'a kaçmaya çalışıyor ki orada da son dönemde manipülasyon yaşandı, ciddi geri çekilmeler oldu biliyorsunuz. E bu dönemde tabii elbette kripto para piyasasına girdi, e, girişlerin olduğunu, kullanıcı sayısının arttığını biz görüyoruz. Çünkü insanlar burayı bir e, çare olarak görüyor. Paralarının değerini en azından dolar riskini hedge edebileceği ve buradan alternatif getiriler sağlayabileceğini düşünüyorlar. Buna göre beklentiyle.
Dünya genelinde de zaten kullanım alanı olarak e, Türk yatırımcının ne kadar fazla olduğunu da biliyoruz.
Tabii tabii dünyada altıncı olmalı, olmalıyız diye hatırlıyorum.
Evet.
Avrupa'da da üç, Avrupa'da ya bir ya iki ya üç, ilk üçteyiz diye hatırlıyorum.
Evet.
Ee, bu, bunun tabii etkisi var. Bitcoin T R'ye yani Türk lirası paritesine baktığınız zaman son bir iki senede ciddi artışlar var. Bu sene bile ciddi artış var. Piyasanın düşüyor olmasına rağmen. Bu elbette Türk yatırımcısının e, enflasyon yüzünden yüzeyin, enflasyon yüzünden bir kaçma noktası, bir e, sağlam bir kayaya tutunma çabası olarak e, yorumlayabiliriz. Hatta biz bunu Avrupa'da bile görürüz. Söylemiştik, sterlinde ve euroda olan krizden dolayı sterlin bitcoin paritesinde yüzde binin üzerinde artışlar var.
Evet.
Sterlin euro paritesinde yüzde altı yüzün üzerinde artışlar var. Ki bu genel olarak Türkiye'de de böyle, son dönemde yurt dışında da böyle ciddi manada kriptoya aslında düşmemesini sağlayan e, somut bir veri olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Bu enflasyonist ortamda aslında dediğin gibi tutunacak, e, tutunulacak bir dal olarak da kripto piyasasına e, hoş gören gerçekten çok fazla yatırımcının olduğunu da biliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, şimdi bugünü değerlendirdin. Haftaya bir giriş yaptık. E, bakalım bu hafta gerçekten bizi hangi veriler bekliyor olacak. E, çok teşekkür ediyorum Alper.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızda oluyoruz. Sizlerden gelen soruları da yanıtlıyor oluyoruz. Hem teknik hem de temel anlamda Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde günü değerlendiriyoruz. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.